Hem derece tayfaya hem de gececi tayfaya selam olsun. Hepinize iyi çalışmalar güzel arkadaşlarım. Umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Yolunda gidiyordur her şey. Hani bazen belki kötü gittiği anlar da oluyordur ama işte o anlarda bile ayağa kalkıp devam edebilmek, sonunu getirebilmek bu işin en önemli püf noktalarından biri. üç dört beş All Star'dan yine çok güzel bir sorumuz var karşımızda. Mutlak değer sorusu biliyorsun. ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri. Kesinlikle bir tane soru geliyor buradan ve gelen bu soru hikaye bazlı bir soru oluyor. Ve bazen böyle enteresan sorular gelebiliyor. İşte bu da o enteresan sorulara örnek olabilecek. Hmm, gerçekten bence zorlayıcı bir soru diye düşünüyorum. Tabii sen ne yapıyorsun? Önce soruyu sen okuyorsun. Ardından diyorsun ki hocam gel beraber çözelim, çözüm birlikte yorumlayalım. Şimdi soruyu çözdüğünü varsayıyorum. Okuyoruz. Şekildeki video oynatma ekranındaki reklam videosunda başlangıçta tamamen boş olan bir bardağın içine videonun ilk anından son anına kadar sabit hızda su dökülerek tamamen doldurulmaktadır diyor. Tamam. Ekranda videonun saniye cinsinden oynatılan kısmının süresi şuradan kastı ve reklam videosunun atlamak için en az kaç saniye daha izlenmesi gerektiği gösteriliyor. on iki saniye daha videoyu izlemek zorundasın. Hani sonra reklama atla çıkıyor. Basarsan evet sen normal videoya geri dönebiliyorsun. Normal YouTube'daki mantığın aynısını anlatmaya çalışıyor soru bize burada. Eğer basmazsan ne yapıyorsun? Reklam videosunu aslında izlemeye devam ediyorsun sonuna kadar. Ama biz reklama atla kısmı açıldığı için reklamın tamamını izlemek zorunda değiliz. Hocam niye bu açıklamayı yapıyorsun dersen soruyla alakalı olduğu için. Reklama atlamak için gereken sürenin dolduğu andan sonra ve reklam videosunun bittiği andan önce reklam videosunu kapatan kişinin videoyu kapattığı andaki bardaktaki suyun yüksekliğinin alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik A gerçel sayısı için bu şekilde veriliyor. Şimdi bayağı enteresan bir cümle, oraya geri döneceğim sonrasında. Buna göre reklam videosunu kapatan kişinin videoyu izlemediği kısmının saniye türünden uzunluğunun alabileceği değerde gösteren eşitsizlik hangisidir? Bir kere neyle ilgili eşitsizlik istiyor aslında soru benden? Videonun izlenmeyen süresiyle ilgili bilgi istiyor benden. O eşitsizliği bulmamı istiyor. Hani buradaki e, yükseklik biraz daha farklı bir veriyi bulmak için verilmiş. Şimdi şöyle bir başlayalım. Sen videoyu izlemeye başlıyorsun. Böyle bir sayaç yapalım biz kendimize. Videoyu kaç saniye boyunca izliyorsun? Reklamsız bir şekilde. Dördüncü saniyeye geliyorsun. Dördüncü saniyede yüksekliğimiz kaç birimi gösteriyor? İki birimi gösteriyor. Ardından on iki saniye sonra atlanabilir bir ne oluşuyor? Ee, video oluşuyor değil mi? Yani bir reklam videosu var. Şöyle yapalım. Bu dördüncü saniyeden itibaren reklam videosu giriyor. Böyle gidiyor. Reklam videosunun nereye kadar gittiğini şimdilik bilmiyorum. Yeşille gösterdiğim reklam videosunun devamlılığını göstersin bana. Anlaştık mı?
Reklamı atlamak için on iki saniye. Sen bunun üstüne on iki saniye eklediğinde, atlamak için geçen süreyi eklediğinde kaçıncı saniyeye gelirsin? on altıncı saniye. Peki on altıncı saniyeye gelene kadar bu arkadaşın yüksekliği tahmini kaç birim olur? Değil mi? Önce onu bir bulmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Doğru orantıyla gidecek. Sorunun en başındaki paragrafta onu anlatmaya çalışıyor. Sabit hızla dolduğunu söylüyor. dört saniyede kaç birimlik yüksekliğe geldin? bir birimlik yüksekliğe geldin. Her tarafı dörde bölersem, örneğin bir saniyede kaç birim yükselir diye bulmak istersem sıfır virgül beş birim. Hatta hatta kendimce şöyle bir formül de çıkartabilirim. Örneğin yükseklik H T şeklinde bir formül oluştursam, bu formülde geçen süreye T dersem sıfır virgül beş birim artacak. Örneğin T'ye bir ver sıfır virgül beş. iki ver ne yaptı? bir birim yaptı. dört ver iki birim yaptı. Ha, mantığı görmeye başladık. on altıncı saniyeye geldiğimde bardaktaki suyun yüksekliği belirli bir miktara gelecek. Bunu hesaplayabilirim. Süper. Ama bir tekrar döndüm şuraya bakıyorum. Burası önemli bir cümle. Reklamı atlamak için geçen sürenin dolduğu andan sonra. Burada reklamı atlama süresi doluyor değil mi? Atla kısmı artık açılıyor, aktif hale geçiyor. Ve reklam videosunun bittiği andan önce reklam videosunu kapatan kişinin videoyu kapattığı andaki bardağın yüksekliğinin alabileceği değerler şuradaki eşitsizlikle verilmiş. Bir dakika, tekrar eşitsizliğe geri döndüm. Oradaki mutlak değerce bir eşitsizlik x eksi iki a küçüktür a'dan. Hatırla bunların çözümünü, eksi a'dan büyüktür. Eksi iki a'yı hem sola hem sağa attığımda şurada a küçük x küçüktür üç a. Burası nedir? Bardaktaki yüksekliği temsil ediyor. Şuradaki a yüksekliği ne zaman? Reklamı atlamak için geçen sürenin dolduğu an. Atla butonu aktif olduğu anda bardaktaki yükseklik bu. A değeriymiş. Reklam videosunun bittiği andan önceki, reklam bitti yazalım buraya. Reklam bittiği andaki bardaktaki yükseklik de üç A değerindeymiş. Şimdi geri döndüm tekrar soruya. on altıncı saniyede bardaktaki yükseklik ne olur? Hocam H on altı alırsam buradan ne gelecektir? on altı çarpı sıfır virgül beşten sekiz birim olacaktır. Bunu zaten doğru orantıyla da yine ne yapabilirdim, hesaplayabilirdim. Ben yine de bir formül oluşturmak istedim. Şimdi şuradaki yüksekliği bulduk artık biz. Bardaktaki yükseklik atla butonu aktif olduğunda sekiz birim. E şunu kastetmiyor musun sen aslında sekiz birimden kastın? Evet hocam, burası sekiz birim. Demek ki reklam bittiğinde yükseklik ne olacak? A buradan sekiz gelir. üç kere sekizden yirmi dört olur. yirmi dört birim oldu mu? Oldu. Ama reklam kaç saniye sürdü? Bunu nasıl hesaplayacağım? Orada da şu devreye giriyor. Diyorum ki öyle bir T süresi var. Büyük T olarak alalım bunu.
Çarpı sıfır virgül beş yüksekliğimiz kaç birim oldu? yirmi dört birim oldu. Hedef ne? Buradaki t değerini bulmak. sıfır virgül beşi karşıya attığımda bir bölü iki gibi düşün. yirmi dört ile ikiyi çarptığını düşün. kırk sekiz saniye oldu mu? Demek ki kırk sekizinci saniyede artık ne olacaktır? Reklam videosu bitecektir. Hatta oradaki bizim bardağımızdaki suyun yüksekliği de yirmi dört birim olacaktır. Demek ki reklamın sürdüğü süre burası. Atla butonundan sonra süren süre burası. Reklam süresi atla butonundan sonra, bir kez daha söylüyorum. Tamam hocam buraya kadar her şey anlaşıldı diyorsan. Bu arada şuradaki sayı doğrusu bence bu sorunun anlaşılması için önemli püf noktaydı. Devam ettim, artık soruyu çözmek istiyorum. Buna göre reklam videosunu kapatan kişinin videonun izlemediği kısmının saniye türünden. Şimdi videoyu nereye kadar izledi? Şu atlaya kadar mecbur izliyorsun ya. Şu kısmı izlememiş olabilir. İzlenmedi diyelim biz buna. İzlenmedi. İzlemediği kısmının saniye türünden uzunluğunun alabileceği değerleri. Şimdi sen burayı evet atla butonu aktif olduğunda basıp atlayabilirsin. Ya da izlemeye devam edersin. Videonun sonuna kadar, reklam videosunun sonuna kadar. Haliyle nereye kadar izledik? yirmi dört birime kadar izledik. Ama aradaki süre bana neyi verecektir? Reklam süresini verecektir. Ama hangi süreyi veriyor? Atla butonu aktif olduktan sonraki süreyi. kırk sekizden on altıyı çıkardığımda otuz iki saniyelik bir bölüm var. İsterse adam bu kısmı izleyebilir, isterse izlemeyebilir. Yani izlemediği kısmın süresi sıfır saniye ile, bu sefer sıfırdan başlatıyorum. Neden? Şu aralık otuz iki saniye. Dilerse burada sıfır saniye izlemeyebilir. Daha pardon, iz, tamamını izler, izlemediği süre sıfır olabilir. Ya da atla butonu aktif olur olmaz basar. Yani otuz iki saniyelik bir kısmı videonun izlemeyebilir. Demek ki izlemediği sürenin alabileceği değer aralığı sıfır otuz iki aralığıdır. O zaman tekrar geldim. Yeni bir sayı doğrusu çizdim. Bu sayı doğrusunda sıfır ile otuz iki aralığında benim x değerim ne yapacak? Değer alacak. Bu aralıkta değer alacağı için hatırla, bunu mutlak değerli bir ifadeye çevirmek istiyorsan, eşitsizliğe çevirmek istiyorsan tam ortadaki sayı nedir? sıfır ile otuz ikinin tam ortası on altıdır. O halde x değerinin on altıya olan uzaklığına bakacağız. Doğru mudur? Onu da mutlak değerde nasıl gösterirsin? X'in on altıya olan uzaklığı. E süper. X'in on altıya olan uzaklığı sola doğru da gittiğimde on altı birimdir. Tesadüf de denk geldi. Şurası da on altı birim midir? Demek ki bu uzaklık en fazla kaç birim olabiliyor? on altı birim olabiliyor. Direkt cevaba ulaşıyorsun. Hayır hocam, ben böyle direkt cevaba ulaşmasam. Bu arada cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
Eğer çözüm aralığı buradaki mutlak değerlerin hepsini tek tek denerdin. sıfır otuz ikiyi veren senin cevabın olurdu. Gerçekten bu mutlak değerli ifadenin çözümünü yapmaya çalıştığında da göreceksin. Cevap ne çıkacak? sıfır otuz iki çıkacak. Eğer bu yöntemi bilmiyorsan artık öğrendin. Aradığın çözüm kümesini yazıyorsun sayı doğrusuna. Bu çözüm kümesindeki tam ortadaki sayıyı buluyorsun. X sayısının on altıya olan uzaklığı sıfıra ve otuz ikiye olan uzaklıkları eşit. Denk geldi, on altı oldu. E dedin ki x'in on altıya olan uzaklığı, ki mutlak değerce böyle gösteriliyor. X eksi on altı mutlak değer içerisinde küçüktür kaç birimden? on altı birimden. Aradığımız cevap doğru cevap A seçeneğidir. Enteresan bir çözüm yaptık. Umarım anlaşılmıştır diyelim. Devamı için takip etmeyi, yorum atmayı unutma.